Ortaokul Matematik Tayfa kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sekizinci sınıflarımızla birlikte reel sayılar, rasyonel sayılar, irrasyonel sayılar, gerçek sayılar yani bunları işleyeceğiz sevgili arkadaşlar. E, derslik nokta com'dan Saadettin Karaaslan hocamıza ait bir çalışma. E, emeği için teşekkür ediyorum. Sevgili arkadaşlar, dersimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmazsanız çok çok sevinirim. Evet, bakalım. Köklü sayılarda irrasyonel sayılar, reel sayılar, gerçek sayılar, e, rasyonel sayılar ve devirli ondalık sayılar, bunları hep birlikte inceleyelim. Sevgili arkadaşlar, ilk önce biz irrasyonel sayılara geçmeden önce şimdiye kadar arkadaşlar bildiğimiz tüm sayı kümelerini bir sıralayalım. Arkadaşlar önce sayma sayılarını öğrendik. İlkokuldan itibaren sayma sayıları S harfiyle gösteriliyor ve bir grubu saymaya birden başlarsınız. bir, iki, üç, dört diye sonsuza kadar gidiyor. Daha sonra sayma sayılarımıza bir kişi daha eklendi. Kim eklendi? Sıfır eklendi arkadaşlar. Sıfırın eklenmesiyle birlikte sayma sayılarımız kümesi genişledi. Ve yeni kümemiz doğal sayılar oldu sevgili arkadaşlar. Bakın, sayma sayıları en içte. Daha sonra biraz daha büyük olan N, yani doğal sayılar geldi. Doğal sayılar da N harfiyle gösteriliyor. Daha sonra arkadaşlar sıfırın sağını incelediğimiz gibi yedinci sınıfta sıfırın solunda da tam sayılar olduğunu öğrendik. Eksili sayılar olduğunu öğrendik ve yeni kümemiz daha da büyüdü. Z adını aldı. Z de tam sayılar olmuş oldu. Arkadaşlar bu üç küme dışında artık mesela iki ile üç, üç ile dört arasında da buçuklu sayıların olabileceği e, anlamı taşıdığı için kümemiz biraz daha büyüdü arkadaşlar. Q haline geldi. Q ile gösterildi ve rasyonel sayılar olarak tanımladık sevgili arkadaşlar. Şimdi buraya kadar tamam. Sayma sayıları, doğal sayılar, tam sayılar, rasyonel sayılar Q. Ama sevgili arkadaşlar bu rasyonel sayılarla pek iyi geçinmeyen bir grubumuz var bizim. Biz de ona irrasyonel sayılar diyoruz. İr anlamı değil anlamına geliyor arkadaşlar. İrrasyonel, rasyonel değil. Yani rasyonel olmayan sayılar demek. Arkadaşlar rasyonel olmayan sayıları da büyük I harfiyle ya da sevgili arkadaşlar Q rasyoneldi değil mi? Q'nun üstüne şöyle bir tırnak koyduğumuzda bu da aynı şekilde irrasyonel sayı anlamına geliyor. Arkadaşlar buradaki gördüğünüz gibi rasyonel sayılar ama irrasyonel ne demiştik? Rasyonel sayılara karşı çıkan bir gruptu. Peki şimdi irrasyonel sayı ne demek arkadaşlar? İrrasyonel sayı şu demek.
Sevgili arkadaşlar, pi sayısı gibi sonsuza kadar ilerleyen ama böyle karışık ilerleyen, yani iki, üç, beş, yedi, bir böyle karışık ilerleyen sayılar, yani nasıl gittiğini tahmin edemediğimiz sayılar, pi sayısı mesela nedir? Bir irrasyonel sayıdır. İkinci olarak arkadaşlar, irrasyonel sayılara giren sayı kümemiz kökten tam çıkamayan sayılar. Kökten tam çıkamayanlar. Mesela arkadaşlar kök on iki. Kök on iki kökten tam çıkmaz. Bu nedir? İrrasyoneldir. Yani bu iki sayı grubunu bilin sevgili arkadaşlar. Diğer kalan her şey nerededir? Rasyonel sayılardadır sevgili öğrencilerim. Yani irrasyonel sayı deyince aklımıza pi sayısı gibi sonsuza kadar devam eden ama karışık devam eden sayılar gelecekmiş ve kökten tam çıkamayan sayılar gelecekmiş. Mesela kök on altı. Kök on altı kökten tam çıkıyor değil mi arkadaşlar? dört diye. O zaman kök on altı kime gelecek arkadaşlar? Rasyonel, yani irrasyonele kökten tam çıkamayanlar gelecek. Daha sonra sevgili arkadaşlar, bu rasyonel ve rasyonel olmayan, yani irrasyonelleri birleştiren çok büyük bir kümemiz var bizim. Şu dışarıdaki kırmızı halkayla gösterdiğimiz ve R harfiyle gösterdiğimiz reel sayılar. Diğer adıyla gerçek sayılar arkadaşlar. O zaman şunu diyebilir miyiz? Rasyonel ya da irrasyonel hiç fark etmez. Hangi mavi halkada olursa olsun tüm sayılar, aklımıza gelebilecek tüm sayılar nerede? Reel sayıda arkadaşlar. O zaman tüm sayılar gerçek sayılardır diyebiliriz. Şimdi ben size şöyle desem arkadaşlar, şimdi bununla ilgili uygulamalara bakalım. Ee, şuradan devam edelim. Arkadaşlar şimdi dikkat edelim. Doğru yanlış. Arkadaşlar her rasyonel sayı bir reel sayıdır. Rasyonel Q'ydu. Evet, rasyonel olan zaten reelin de içinde olmuyor mu arkadaşlar? O zaman bu doğrudur. Her doğal sayı bir tam sayıdır. Arkadaşlar şimdi doğal sayıları düşünelim. N harfi. D-, e, mesela doğal sayılarda eksili sayılar olmaz. Eksi üç olmaz. Yani her doğal sayı tam sayı olmuyor sevgili arkadaşlar. Sıfır sayısı irrasyoneldir. Tam tersine sevgili arkadaşlar sıfır doğal sayıların içinde, N'nin içinde ya da N de Q'nun içinde olduğu için rasyonel sayıdır. İrrasyonel sayıya kimler giriyordu? Kökten tam çıkamayan sayılar ve pi sayısı gibi karışık e, ilerleyen sayılar diyelim. Bu da yanlış sevgili arkadaşlar. Gerçek sayılar sayı doğrusunu tamamen doldurur. Evet arkadaşlar, tüm sayılar R'dir. Yani gerçek sayıdır. Hangi sayı olursa olsun sayı doğrusundaki tüm sayılar reel sayılardır. Doğru. Eksi iki sayısı hem tam sayıdır hem doğal sayıdır. Doğal sayılar sevgili arkadaşlar kaçtan başlıyordu? Sıfırdan başlıyordu değil mi? Eksi iki eksili bir sayı. O zaman yanlış.
Eksi iki bir tam sayı ama doğal sayı değil. Her rasyonel sayı bir tam sayıdır. Arkadaşlar şimdi rasyonel sayı iki bölü beş. Düşünelim. iki bölü beş. iki arkadaşlar beşe tam bölünüyor mu? Yani tam oluyor mu? Olmuyor. Demek ki her rasyonel sayı tam sayı olmayabilir. Şimdi gelelim buraya. Arkadaşlar ne diyor? Pi sayısı rasyonel e, sayıdır. Tam tersine neydi pi sayısı? İrrasyoneldi arkadaşlar. Yanlış. Eksi yedi sayısı reel sayıdır. Evet, tüm sayılar rasyonel ya da irrasyonel hiç fark etmez sevgili arkadaşlar. Tüm sayılar reel sayıydı. Artı on beş tam sayıdır. Doğru. Her tam sayı aynı zamanda doğal sayıdır. Arkadaşlar eksi üçü bakın. Eksi üç nedir arkadaşlar? Aynı zamanda bir doğal sayı olmuyor. Doğal sayılar sıfırdan başlıyor. Bu da yanlış. Arkadaşlar bir de ben sorayım. Şimdi her rasyonel sayı irrasyonel değildir değil mi? Ya da her irrasyonel sayı rasyonel değildir. Yani irrasyonel ve rasyonel tamamen birbiriyle aykırı gruplar arkadaşlar. Şimdi devirli ondalık sayılara gelelim sevgili öğrencilerim. Devirli ondalık sayılar neydi? Sonsuza kadar hep aynı sayı olarak devam ediyor. Şimdi aklınıza şu gelebilir. Mesela iki virgül üç. üçün üstüne çizgi koyuyorduk sonsuza kadar gittiğini belirtmek için. Yani iki virgül böyle sonsuza kadar gidiyordu. Arkadaşlar devirli sayılar rasyonel sayı mıdır? İrrasyonel sayı mıdır? Şimdi öğrencilerimiz hocam pi sayısı gibi sonsuza kadar gidiyor, o yüzden irrasyoneldir diye düşünebilir. Ama arkadaşlar ne demiştim pi'de üstüne basa basa? Demiştim ki çocuklar demiştim pi sayısı sonsuza kadar gidiyor ama karışık gidiyor. Yani hep aynı sayıyla devam etmiyor ve biz pi sayısının sonucunu ya da kaç basamağa kadar ilerlediğini bilmiyoruz şu anda kesin olarak. Ama devirli sayılar mesela üçün üstüne çizgi koyduğunuzda üç, üç, üç diye sonsuza kadar gider ve siz e, bunun en sondaki sayısının da üç olduğunu bilirsiniz. Yani kısacası devirli sayılar rasyonel sayılardır arkadaşlar. E, hatta bunları rasyonel hale getirebiliyoruz biraz sonra. Yani arkadaşlar pi sayısı gibi karışık devam ediyorsa ve rastgele sonsuza kadar gidiyorsa, öyle söyleyeyim sizin anlayacağınız şekilde, neydi? İrrasyoneldi. Ama devirli sayıların nasıl gittiği belli. O yüzden arkadaşlar devirli sayılar rasyoneldir. İrrasyonel sayılara pi sayısı ve kökten tam çıkamayan sayılar girer. Bunu da unutmayalım. Evet arkadaşlar devirli sayılar rasyonelse mesela biz şu anda iki virgül otuz beş, beşin üstünde arkadaşlar çizgi var. Bu sayıyı rasyonel biçimde yazabiliyoruz. Neydi kuralımız arkadaşlar? Sayının tamamı. Şöyle bir formülümüz vardı hatırlarsanız. Tamamı eksi devretmeyen kısım arkadaşlar.
Bölü. Şimdi virgülün sağına bakın. Yani tam kısmı kapatın. Devreden kadar dokuz. Devreden kadar dokuz koyuyorduk. Devretmeyen kadar sıfır koyuyorduk arkadaşlar. Devretmeyen basamak kadar sıfır yazıyorduk. Şimdi ben size hemen şurada anlatayım sevgili öğrencilerim. Şu turuncuyla yazdığım formülü unutmayalım. Aklımızın bir köşesinde kalsın. Arkadaşlar şimdi sayının tamamı üç yüz otuz iki. Eksi, eksi var bakın. Devretmeyen kısım. Yani bunları yazarken virgülü falan görmezden geliyoruz. Devretmeyen kısım üstünde devir çizgisi olmayan ne? otuz üç. Bölü. Şimdi paydayı yazarken sayının e, ondalığın arkadaşlar tam kısmını kapatın. Yani virgülün solunu kapatın. Arkadaşlar bir tane sayının üstünde çizgi var, bir tane sayının üstünde çizgi yok. Yani bir tane devrediyor, bir tane devretmiyor. Devreden kadar bir tanesi devrettiği için bir tane dokuz, bir tanesi devretmediği için bir tane sıfır. Yani doksan olmuş oluyor. Arkadaşlar öncelik dokuzları koymakta, bunu da unutmayın. üç yüz otuz ikiden otuz üç çıktı. iki yüz doksan dokuz kaldı. Bölü doksan. Arkadaşlar en sonuna gerekli sadeleştirmeleri yapabilirsiniz isterseniz. Evet, bu kadar. Şimdi yine bunu yapalım. Arkadaşlar sayımızın tamamı bin üç yüz yirmi beş. Eksi. Devretmeyen kısım üstünde devir işareti olmayan her şey on üç. Arkadaşlar şimdi tam kısmı kapatın. Yani virgülün solunu kapatın arkadaşlar. İki tane çizgi var. Yani iki sayının üstünde çizgi var. İkisi için de birer tane dokuz koyuyorum. Çizgi olmayan var mı burada? Devretmeyen yok. sıfır koymuyorum o yüzden. Çünkü neydi? Devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfırdı. Arkadaşlar bin üç yüz yirmi beşten on üç çıktı. bin üç yüz on iki bölü doksan dokuz. Tabi şıklarda en sade hali olacağı için sevgili arkadaşlar bunu da unutmayalım. Evet sevgili öğrencilerim, bugün rasyonel sayıları, irrasyonel sayıları, reel yani gerçek sayıları diğer adıyla ve devirli sayıları işledik. Devirli sayıların da rasyonel nasıl yapılıyor bunu işledik arkadaşlar. Bu formülleri ezberlemenize gerek yok. L G S zaten bir ezber sınavı değil sevgili arkadaşlar. Bunları küçük not kağıtlarına yazarak sorularda önünüzde durabilir, kullanabilirsiniz. Ee, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar. İyi çalışmalar.